Babatorik.
Premier Lig'in son haftalarında küme düşme potasının hemen üstündeki iki takımın mücadelesi var. Sunderland Stoke City'yi ağırlayacak. Di Canio geldikten sonra toparlanan Sunderland iki maç üst üste kazandı. Daha sonra Aston Villa deplasmanı geldi. Geçen pazartesi akşamı oynanan maçta yenik duruma düştü. Beraberliği hemen yakalamıştı Sunderland. Ondan sonrası Sunderland için bir kabus oldu ve 6 gol birden gördüler kalelerinde. Benteke'nin hat-trick yaptığı maçta 6-1 yenildiler Aston Villa'ya. 37 puanda kaldılar ve 15. sıradalar. Dolayısıyla matematiksel olarak Wigan'ın tabii düşme şansı çok fazla ama matematiksel olarak Sunderland'ın da tehlikeli olduğunu söylemek lazım. Stoke City çok berabere kaldı. Orta sıralarda kendine bir yer bulmuştu. Daha sonra ard arda maçlar kaybetti. Geçen haftaya kadar da aslında düşme potasında bulunan takımlardan bir tanesiydi. Geçen hafta Norwich'i kendi sahalarında 1-0 yendiler ve o galibiyetle puanlarını 40'a çıkarttılar. Bu psikolojik baraj aynı zamanda Premier Lig'de 40 puanı alan ligde kalır gibi bir durum da var. Son 20 senede Premier Lig tarihinde sadece 4 takım 40 puanı geçmesine rağmen küme düşmüş. Dolayısıyla aslında Stoke City'nin kümede kaldığını söyleyebiliriz. Zaten 12. sıraya kadar yükseldiler bir anda aldıkları 3 puanla. Ondan önce de Queen's Park Rangers'ı deplasmanda 2-0 yenmişti Pulis'in öğrencileri. Stoke City ile aralarındaki geçen sezonki maçı Sunderland 4-0 kazanmıştı. Bu sezonki ilk maçta 0-0 berabere bitti. Yani Stoke City iki maçtır Sunderland'a gol atamıyor. Sunderland'ın evindeki son 4 maçın 3 galibiyeti, bir de beraberliği olduğunu söyleyelim. Stoke City'nin pek sevdiği bir deplasman olmadığını söylemek lazım. Stoke City'nin eksiği yok ama Sunderland'ın en büyük eksiği kırmızı kart gören ve itirazı reddedilen Sessegnon'un gelecek 3 maçta, yani sezon sonuna kadar takımda olmaması ki Sunderland açısından oldukça önemli bir isim, özellikle de hücum yönünde. Ben Sunderland'ın az farklı da olsa bu maçı alacağını düşünüyorum ama daha sağlam bir bahis için alt oynamanızı öneririm.